Ücretsiz tanı ve tedaviyle çocuklara hayat verilirken ücretsiz eğitim görebileceği Lösemili Çocuklar Okulu, iki bin on yılında ise Türk halkının bağışları ile inşa edilen Lösemili Çocuklar Kenti ve Multidisipliner Hastanesi anlatılırken pahalı tedavi yöntemlerinin hasta yakınlarına ağır geldiği vurgulandı.
Yaşadıklarınıza bir nebze olsun soluk alabilmek, bir nebze olsun yaralarınıza merhem olabilmek için bizler de LÖSEV olarak üzerimize düşen her şeyi yapmak üzere buraya geldik. Biz de kanser hastalarını unutmuyoruz, unutmayacağız ve her koşulda da yanınızda olacağız. Fedakar babalarımız, vefakar annelerimiz.
Lösemili çocuklarımız ve kanser hastalarımız her biri kendi içerisinde birer kahraman. Her birimizin gösterdiği cesaret, verdiğiniz müca- mücadele bizler için birer ilham kaynağıdır. LÖSEV olarak sizlerin yanında olmanın, umutla yarınlara bakabilmenize destek olmanın onurunu yaşamaktayız. yüz on bin kayıtlı hastamızla büyük bir aile olarak her zaman yanınızdayız.